Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın diyoruz size. Bir cumartesi sabahından merhaba diyoruz. Bugün Belemedik'e gidiyoruz. Şu anda Adana'dayız. Bugün arkadaşlarla birlikte Belemedik turu yapacağız. Doğanın en güzelliklerini göreceğiz. Yeşilin, turuncunun, e, yaprakların bütün renklerini göreceğiz. Adeta aşık olacağız bence doğaya. Hep birlikte sizlerle birlikte gezeceğiz inşallah. İnşallah daha sonrasında da vaktimiz olursa Gülek Kalesi'ne geçeceğiz. O zaman çayımızı yudumlayalım. Yolumuza devam edelim.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Adana'da bir kısa mola verdik. Sevgili eşim Öncel Bey ve eşi Gülşah Hanım. Tabii bizim kızımız Emine, geleceğin YouTuber'ı. Yola devam. Belemedik'te görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, uzun bir yoldan sonra Hatay İskenderun'dan şu anda Belemedik'e gelmiş bulunuyoruz. Ee, burada e, kahvaltı yapacağız. Hava çok soğuk. Gülşah Hanım'la birlikte geldik. Eşimin iş arkadaşı.
Merhabalar.
Evet, kızım da burada. Birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Hava çok güzel, doğa çok güzel, yapraklar çok güzel.
Evet kızım, kahvaltı nasıl? Beğendin mi?
Bundan sürüp üstüne bal koyayım mı?
Evet Sabri Hanım.
Şey, e, kaymak.
Sabri Hanım bize cevap vermiyor şu anda.
Efendim.
Nasıl kahvaltı, beğendin mi?
Çocuğumla ilgileniyorum. Beğendim, güzel. Yumurta mı vereyim? Süper. Kaymak bal mı vereyim?
Çok güzel.
O da kaymak.
Kahvaltımız böyle. Çay her daim sıcak.
Evet arkadaşlar, şimdi Belemedik'te kahvaltımızı yaptık. Ee, tesisin içerisinde. Burası belediyeye ait. Ee, burada kişi başı kahvaltı yüz doksan T L. Ama biz dört kişi geldik. Ee, iki tane kahvaltı söyledik. yüz doksan yüz doksan iki tane ödedik. dört kişi bu şekilde kahvaltı yapabildik. Kahvaltıları serpme kahvaltı şeklindedir. Ee, yumurtasından patates kızartmasına kadar, reçellerine kadar, e, bir demlik büyük çaya kadar hepsi verilmekte. Ee, çok güzel doyabileceğiniz, e, şekilde kahvaltı veriliyor. Pideler veriliyor. Ayrıca çok temiz, çok da sağlıklı köy ürünleri. E, tatları da çok güzel, tavsiye ederiz size. E, şimdi bu güzel çevreyi dolaşacağız ve buralar hakkında da sizi, e, ufak ufak bilgilendirmeler yapacağız. Adana'ya yaklaşık yüz on beş kilometre mesafede bulunan Belemedik, sonbaharın bütün renkleriyle gelen ziyaretçilerine adeta büyülüyor. Bugün Belemedik'te Birinci Dünya Savaşı'nda demiryolu ve tünel inşaatlarında çalışan Alman işçilerinin yaşamlarını ikame ettirebilmesi için yapılan yapılardan kalıntılar günümüze kadar ulaşmıştır.
Evet arkadaşlar, e, sevgili eşimden e, sözü aldım. Size birkaç kısa bilgi vereyim. Arkamdan da gördüğünüz gibi burada eğer konaklamak isterseniz aşağıda bildiğiniz üzere çadır kampı var, ücretsiz. Karavanla da gelebilirsiniz, ücretsiz. Ve gördüğünüz gibi burada dört tane e, bungalov ev var. Belediyeye ait. Ayrıca e, e, Belemedik e, Tabiat Parkı'na varmadan önce butik otel ve ayrıca da dört tane jacuzzi'li bungalov ev var. Bunların hepsi belediyeye ait. Pozantı Belediyesi'nin e, sitesine girerseniz orada tüm bilgiler mevcut.
Biz bugün geldik. E, yer yoktu ama ileriki bir tarih için şimdiden yerimizi ayırttırdık. Kışın o zaman tekrar geleceğiz. Tekrar burada çekim yapacağız. Ve bungalov evleri sizlere tanıtmaya çalışacağız. İnşallah o gün gelir görürüz. Tabi buraya gelip de sucuk ekmek yapmadan, yemeden gitmek olmaz. Öncel ustamız <laughs> şu anda <laughs> sucuk ekmek yapıyor. Sucuklarımız pişiyor, istiyorsa sucuk, sucuklarımızı da göster. Tabi burada ücretsiz e, mangal alanları var, ücretsiz masalar var. Gereken mutlaka yanınızda sucuk getirin.
Ekmek.
Ekmeği de unutmayın yalnız. Burada ekmek vermiyorlar. Restoranlarda satmıyorlar. Biz zor bela aldık ekmeklerimizi ama siz gelirken ekmeğinizi getirin. Ama içecek satılıyor burada, onu bilin. Evet gençler, gömün sucuk ekmekleri. Maşallah.
Hmm. Sucuğun da düşmesi.
Evde gelmemek istiyorum ama pişman oldum gelmemek için.
Ama buraya geldiğinde mu- mutlu oldun.
Yan tarafta da dans ediyorlar.
Soğukta sucuk ekmek yemek de ayrı bir zevk bence.
Tabii ki. Buraya gelip de sucuk ekmek yapacaksın.
Bence. Bu doğada. Kesinlikle.
Bence şahane olmuş.
Evet.
Ben elimle
Sana da vereceğim, sana da vereceğim.
Hakiki bal değil mi bu dayı?
Hakiki bak hocam.
Abi
Allah Allah yani. Parmağını komple kaldır. Kaldır çek oradan. Çek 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 çek. Komple çek. Ve
şu büyük koyusu şu ne?
Bak bak bak. Niye biliyor musun? Ondan yavru biraz böyle çıktı mıydı? Ana üstünde tekten gezindi miydi? Yavru çıktı. Bundan bak hiç çıkmamış.
Bu daha mı iyi oluyor yani?
Hangisi değişmez.
Ben bunu istiyorum anne.
Hocam buyur hocam. Hocam buyur. Tadına bak hocam. Bir vitamin al hocam. Çek hocam komple çek. Heh. Daha vereyim istersen yese hocam.
Şimdi orada ne kadar var? Yarım kilo mu ne kadar?
Bunlar birer kilo hocam.
Ha, bir kilo mu?
Bak şunlar birer kilo, şu ikişer. İki.
Yok yok, petek ne kadar?
Efendim?
Bir kilo mu petek?
Bu mu? Bu yarım bir kilo gelmez bu. Tadına baktırıyorum ben.
Hayır. Ya bizim aldığımız ne kadar?
Bunlar birer kilo. Birer kilo hocam bunlar.
Ha tamam, onu soruyorum. Kilosu iki yüz lira.
Hangisini alalım?
Ben
Hangi nerede onu
ayrı.
Evet, aldınız bakalım. Hakiki köy balı.
Niğde balı, Niğde.
Niğde balı. Abi isim ne?
Elmalı köyü.
İsim ne abi?
Mustafa.
Evet.
Bir reklam atam.
Belemedik'e gelmişken Mustafa abiden doğal ürünler alabilirsiniz.
Bir reklam atam şöyle. Ben Milli Eğitim emekliyim. Ne yapalım? Biraz arıcılık yapalım. Bereket versin hocam.
Evet, gördüğünüz gibi.
İnşallah. Evet arkadaşlar, Belemedik gezimiz sona erdi şu anda. Bu güzel geziyi sonlandıracağız. Ee, bu güzel doğaya veda edeceğiz maalesef. Ee, harika bir görüntü, kartpostal gibi. Ne yazık ki günümüzü burada sonlandırıyoruz. Bugün biz burada ne yaptık? Kısaca özetleyeyim size. Güzel bir şekilde doğayı gezdik. Bol bol fotoğraf çekildik, video çekildik. Kahvaltı yaptık tesiste, sosyal tesiste. Ee, daha sonrasında sucuk ekmek yaptık ve artık yedik, içtik, eğlendik, gezdik, tozduk ve artık gitme zamanı. İnşallah yağmur yağmazsa bundan sonraki durağımız e, Gülek Boğazı olacak. Umarım inşallah yağmur yağmaz diyorum. O zaman hep birlikte inşallah yola devam diyoruz, geçiyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi Gülek Kalesi'ne geldik. Gördüğünüz gibi hava oldukça kötü. Buraları gezeceğiz. Her yer harabe durumda. Sizlere de anlatacağız. Ve o meşhur fotoğrafın çekildiği yeri bulacağız. Orayı bulmak için tam buradan giriş kapısından giriyoruz. Ve şu ileriden sağdan çıkıyoruz. Aşağısı o meşhur fotoğrafın çekildiği yer. Buraya gelmek istiyorsanız eğer Ankara Tarsus otoyolundan gelmeyin. Ee, Google haritalar oraya da yönlendirebiliyor. Biz ilk başta oradan gitmeye çalıştık ama Ortada yol yok denecek gibi e, kötüydü. Dağlık araziydi. Zaten yanlış gelmişiz. Asıl yol eski Ankara Aksaray yolundan geleceksiniz. Gülek'e geleceksiniz. Zaten oradan ötesinde e, tabelalar sizi yönlendiriyor. Sakın ola Ankara Tarsus otoyolundan gelmeyin. Eski Ankara Aksaray yolundan gelin. Giriş kapısı şu ilerisi arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz sağdan ve burayı takip ederek. Aslında kolay burası ama biz bilmediğimiz için bulamadık. Bu şekilde gidiyorsunuz. Ve ağacın olduğu kısım fotoğrafların çekildiği yer. Evet arkadaşlar, o meşhur fotoğrafın çekildiği yeri sonunda bulduk. Ortalık sis olduğu için bulmamız bayağı zor oldu. Ova gibi bir yer burası. İnsanların e, durduğu yer tam orası. Ve yukarıdan e, çekiyoruz, sanki uçurum hissi verir gibi. Ama biz şu anda fotoğraf çekilemeyeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi her taraf sis, yağmur. Artık bir başka zaman, ilerleyen zamanlarda tekrar buraya geleceğiz. İnşallah o meşhur fotoğraftan biz de çekileceğiz.
Mersin'in Tarsus ilçesinde Gülek Boğazı'na hakim bir noktada bulunan kalenin deniz seviyesinden yüksekliği bin beş yüz otuz metredir. Kalenin yapılış tarihi bilinmese de Kilikya Ermeni Krallığı döneminde yapıldığı tahmin edilmektedir.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz sona erdi. Açılışı sevgili eşim yaptı. Kapanışı da ben yapayım. Son durağımız Gülek Kalesi'ne geldik. Ve gördüğünüz gibi hava oldukça sisli ve yağmurlu. O meşhur fotoğrafın çekildiği yere geldik ayrıca da. Ama çekilemedik çünkü hava kötü. Artık burada videomuzu sonlandırıyoruz. Sıcak çay ve kek eşliğinde. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşçakalın.